Sırayla Sadık, sırayla. Şu Esin'i bir aradan çıkartalım. Baktık ayağımıza dolanmaya devam ediyor. Emre'nin de işini bitiririz. Lan biri girmiş bu odaya.
Baksana. Her yeri fena dağıtmış.
Kim lan kim? Kim cesaret eder benim odama girmeye, böyle dağıtmaya kim?
Esin olmasın abi. Aklınca burada bir şeyler aradı.
Esin. Esin, Esin. Eğer bunu da yaptıysan yemin ederim seni öldürür, cesedini köpeklere yediririm Esin.
Hayır. Doğru değil bunlar. Bütün bu olup biteni sadece seninle anlaşamamamıza bağlayamazsın. Yalan mı? O kız geldiği ilk günden sana kancayı takmadı mı?
Meltem, saçmalıyorsun, yeter.
Ne oldu Tarık? Yoksa babanın yanında o kızın senin metresin olduğunu söyleyemiyor musun?
Meltem, hemen buna bir son vereceksin, duydun mu beni?
Yeter artık, terbiyesizlik yapma, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Benim yanımda Meltem'e bağıramazsın.
Baba bak.
Tamam kes! Ben seni böyle mi yetiştirdim? Ne yaptığını sanıyorsun sen he? Şimdi çık dışarı. Sakinleşmeden de gözüm görmesin seni.
Çıkıyorum baba. Sadece sana olan saygımdan.
Hadi neden susuyorsun? Konuşsana. Nasıl bir kızmışım ben? Anlat. Bana nasıl tuzaklar kurduğunu da anlat. O Yeliz denen namussuzla anlaşıp onu benim evime kadar soktuğunu, bana nasıl oyunlar oynadığınızı da anlat. Anlatsana, niye söylemiyorsun? Anlat diyorum sana, anlat, çevirdiğin oyunları.
Kendine gel, sakin ol.
Sen de ikide bir bana sakin ol deyip duruyorsun, başka hiçbir şey yaptığın yok. Madem zamanında bana inanmadın, ne diye şimdi ikimizi birden çağırıyorsun buraya? Ne değişti? Hiçbir şey yapmıyorsun sen Emre, hiçbir şey yapmıyorsun. Ne olacaktı? Sen hanımefendiye soracaktın. O da aa Emre'cim hiç öyle şey olur mu? Ben öyle şey yapar mıyım diyecekti. Sen de kusura bakmayın Esin teyzeciğim çok özür dilerim diyecektin. Öyle mi?
Doğru mu bütün bunlar? Bu aşağılık oyunu sen mi planladın?
Emre, sen ne dediğinin farkında mısın oğlum? Beni nasıl böyle bir şeyle suçlarsın sen? Ay yok. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani ben bu kızın yalanları karşısında gerçekten ağzım açık kaldı. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Şeytanın önde gideni bu, önde gideni.
Ben hayatımda senin kadar kötü ruhlu bir insan tanımadım. Sen gerçekten iyi değilsin ya. Senin aklın yerinde değil. Sen düpedüz manyaksın.
Yok. Yok, ben pes ediyorum. Sen ne diyorsan doğrudur. Emre, sen kendini ve aileni bu kızdan koru. Ben hayatımda bu kadar kolay iftira atabilen birini ne gördüm ne duydum. Hayır yani dediklerinden bir şey anlamıyorum ki. Yeliz kim? Hayatımda ne öyle birini duydum ne tanıdım. Benim bu kıza oyun oynamak için ne gibi bir sebebim olabilir?
Ben var ya. Seni öldürürüm.
Zeynep, hayır, sakin ol.
Kendi ellerimle boğarım seni.
Zeynep, durur musun?
Yeter.
Dur, sakin ol. Tamam, öğreneceğiz, bırak, tamam.
Bırak.
Emre'cim, oğlum vallahi ben korktum. Sen kendine mukayyet ol evladım. Kendini de aileni de koru. Ah benim zavallı arkadaşım. Nereden bulaştı böyle belalara? Neyse, hadi Allah'a emanet.
Dur bakalım Esin teyze. Daha konuşacaklarımız bitmedi.
Sadık, çık hemen koridora. Odaya kim girmiş anlamaya çalış çabuk. Fırla, fırla! Hadi Sadık. Ulan Esin, bunu da yaptıysan ben sana yapacağımı biliyorum Esin.
Aa. Bakın burada kim varmış. Hadi çık dışarı. Çık. Çıksana. Çıksana lan! Demek o kaçak sendin. Ya siz ana kız ne gözü kara insanlarmışsınız ya.
Bakın ben yemin.
Alo Sado. İçeri giren fareyi yakaladık. Yok. Ne olur ne olmaz sen arabadan ayrılma. Belki yeniden bir mezar daha kazmamız gerekebilir. Ben hayatım boyunca başka insanların hayatına burnunu sokan insanlardan nefret ettim. Hiç unutmam, bir keresinde lisedeyiz. Bir çocuk var. Benim kalemimi almış bu. İzinsiz. Sonra ona ne yaptım biliyor musun? Teker, teker bütün dişlerini söktüm. Şimdi söyle sana ne yapayım?